Uzun zamandır Alixavia markasının ojelerini denemek istiyorum. Takma tırnaklarımı da taktım. Beraber deneyelim. Böyle çok tatlı bir mavi rengi var. sıfır yedi diyor. Fırça boyutu orta. Güzel oldu kız. Beğendim. Bu da L sıfır altı yeşil. Oo, bayağı güzel. Bunun rengi çok hoş kızlar. Bakar mısınız yeşilin güzelliğine? Çok kolay sürülüyorlar ve tek katta renk veriyorlar. Bu hoşuma gitti. Ay, size göstermeyi unuttum. sıfır bir numara. Normalde pek sevmediğim bir renk. Eh, yani şöyle bayağı simli bir renk var. sıfır sekiz numara. İçinde biraz morluk var bunun. Ama bayağı değişik. Hayatımda hiç bu renk ojem olmadı. Aslında bu da hoş bir renk sanki. Ojelerin hepsine ne alaka bu renk diyorsunuz ama sürünce güzel oluyor. Bu da sıfır üç numara. Böyle oldu. Geldik en merak ettiğim renge. sıfır beş kırmızı. Hmm. Bir kere bu kırmızı değil. Koyu pembe. Çok hoş bir renk ama pembe alt tonlu bir kırmızı. Ne demek istediğimi çok iyi biliyorsunuz bence. Şöyle bir gri sıfır dokuz numara. Bu da yeşil. Ben bugün renk körü mü oldum ya? Bu da böyle oldu. sıfır dört numara ama bence bunun bir ismi yok. Allah aşkına biri bu rengin ne olduğunu <laughs> söylesin. Yine dünyalar alakasız bir renk. on numara. Hiç öyle gözükmüyor ama tam bir yaz rengi bence. Böyle oldu. Ve son ojemiz sıfır iki numara. Buna da pembe demeye bin şahit lazım. Bu da böyle oldu. Markayı birbirinden bu kadar alakasız renkleri yapabildikleri ve hatta bunları bir araya getirebildikleri için çok tebrik ediyorum. Sonuç böyle. Yapıları çok güzel, çok hızlı kuruyorlar. Tek katta inanılmaz renk veriyorlar ama bu renkler bilmiyorum kaç kişiye hitap eder. Siz en çok hangisini beğendiniz? Yorumları bekliyorum. Öptüm.